Hı? Ne olmuş?
<laughs>
Hunger, Hunger Games'in şey, Hunger Games açılış mesajı.
Onu nasıl öldürüyorsun?
Transmit yazıyorum, sonra mesaj yazıyorum Memo. Ben flashlight almadım.
Ne, nereye? Ha şeye. Ben de
Elimde ışıklı biri.
Konsola.
almadım.
Kim aldı flashlight?
Ben almadım.
New Creature Data Sent mi?
Meriç koru bizi.
Hmm.
Mantil mantil.
Ne ara ne ara nerede nerede?
Şu şu.
Ha o.
Zararsız ya.
Martı mı? Kaka kaka. Düşünsene içeride bunu bunu söylüyor.
Martı mı? Hisseler düştü.
Kaka kaka.
Martı mı? Hisseler düştü.
Abi o kadar gereksiz konuşuyoruz ki Skinwalker bizden biriymiş gibi davranır anasını satayım.
Bence çok konuşuyoruz, yetişemiyor.
Evet evet.
Evet.
Ya onu ver bana, onu ver bana. Ver bana onu.
Yo götüme soktum.
Ver bana.
Götüme soktum.
Şey bu bizim nereden geldi, gel gel.
Alsana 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 alsana.
Meriç tek başına gitme, gel.
Gelmedi mi?
Göte parmak.
Bizim nereden geldi?
<laughs>
Oğlum şöyle bir müzik sesi geliyor.
Aa müzik sesi dur.
Evet, sipariş sesi değil mi? Sipariş sesi gelmiyor mu size?
E tamam geliyor da dışarıda sipariş...
Ay içeride müzik kutusu bu map'te yok ya.
Eee...
Bu map'te müzik kutusu Bu map'te müzik kutusu yok değil mi ya?
Egak nerede?
Emre nerede?
Egak müzik kutusu ve kayboldu.
Emre nerede?
Siktir et.
Emre nerede?
Siktir et.
Egak kayboldu. Egak benim dediğim oyun sesi duydu ve kayboldu.
Neyse gel turlayalım. Yapıştır. Gel benimle. Gel benimle Baboli. Boşmuş dön. Düz devam Baboli.
Ha, Egak ölmüş varsayıyoruz değil mi?
Boşmuş dön. O bir anda geri çıkıyor bak. Bir anda geldi. Emre.
Ne oldu lan? Aldım götünden.
Ben gidiyorum. Buraya gidilmiyormuş.
Ya biraz Skinwalker zannettim.
Yukarı çık.
Dedim öyle mi oluyor bu?
Kon
Senin ancak Skinwalker.
Ana.
Oha!
<laughs> Baba.
Aha. Burada vardır bir şey. Burada vardır bir şey.
Dur şey diyeyim de. Aha. Şey diyeyim de e, Skinwalker şey desin. Güldür güldür pa para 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 pa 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 para para güldür güldür.
Seks.
Skinwalker güldür güldür dese bayağı gülerim ya.
Epeydir Meriç'inkini görmüyoruz ya.
Meriç'inki ne <laughs> derken?
Bırakın bırakın.
<laughs> Abi ben epeydir Meriç'inkini görmüyorum onu dedim.
Bir şey diyeceğim. Hiçbirimiz kürek almadık değil mi ya? Bir kürek alsak fena olmaz diye.
Boş.
Aşağı
Emre aşağı düş, sen çok konuştun.
<laughs>
Şurası geldiğimiz yönü belirtsin de.
İşaretli abi.
E üç.
Ha sen onu ondan mı koydun? Okey.
Ha.
Pardon, ben az kalsın Hansel Gretel yapıyordum.
Bir şey sükürt mükürt etti.
Neredesiniz? Ha buradayım. Merhaba.
Sükürt mükürt etti bir şey. Sükürt mükürt eden şeyi buldum.
Meriç arkada tek kaldı. Meriç hoş geldin.
<laughs> Oh shit.
<laughs> Oh shit, skirt skirt. This bitch been bad.
Kürt, Kürtçe Emre.
Gelin gelin buraya gelin.
Ah.
Yani.
Kürtçe Emre.
Aa, yield.
Karşıda şey var.
Ha.
Koşun.
Ne var?
Koşun.
Motoru alın. O benim.
Hayır bunu ben alacağım.
Hayır. Siktir.
<laughs> Motor bende. Bir çıkalım o zaman ya. Ne diyorsunuz?
Şurada da bir şey vardı. Onu alayım da ben.
Fıçıda alacağız ya.
Hep mi yoksa?
Biz Meriç'le ölüme gidiyoruz.
Demir sen de
Bak ver.
Meriç arkandayım.
Ha, duman var.
Al large axle, large axle var. Meriç girip onu almalısın.
O ne?
Loot var orada. Sağ tık bas.
Ne oldu?
Çok yakında loot var.
Tamam tamam tamam.
Al gel.
Aldım.
Abiler biz dolduk. Karşıda fire exit var.
Tamam çıkın.
Geldim.
Hatta Demir de çıksın. Karşıda nerede?
Ee, baba ben şuradan atlayacağım da kesin düşeceğim diye korkuyorum şu an.
Dur orada kapı var mı?
Tamam.
Ben şuranın şeyini açayım bekle.
Kanka şu gazı tarıt, tarıt, tarıt.
Ona oha.
Ha.
Ne var?
Taret var.
Tarıt var bir yerde.
Efendim. Tamam.
Nerede var tarıt?
Madem siz hepiniz ağır adamsınız.
üç kilo oldum amına koyayım.
Burada ne var? Hiçbir bok yok. Gelme buraya.
Gösterme. Dön. Elim, ya elimde Honda Civic motorla yürütüyoruz beni amına koyayım ya.
Yukarıda ne var?
Yine bir şey yok galiba.
Aa!
Geçti atladı.
Burada bolt var.
Çok geride kaldım, bekleyin.
Bolt var. Meriç, şey demir. Ha, aynen o da olur. Ha Fire Exit.
Ben de ses al.
Ee, Demir büyük eşya alabilir misin?
Ben çıkıyorum ben. Ben doldum bayağı, ben çıkıyorum.
Burada.
Şurada key var. Key'i isteyen alsın.
Alırım ben. Siz gidin.
Bak.
Danika.
Hiçbir bilgim yok.
Gidin bırakın siz lootları.
Neredendi?
Hiçbir fikrim yok.
Sonra bir gemi bir kişi şeyde kal. Aslında evet ben de nereden bilmiyorum.
O zaman
Ee,
Arkadan.
şu
ben soldan yürüyorum.
Arkadandır bence.
Arkadan mıdır diyorsun?
Bence ayrılmayın evet. Bence ayrılmayın. Dur.
Ben ben soldan dolaşıyorum abi. Gel soldan gidelim ya.
az önce de soldan gittim.
Ay hayır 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 hayır.
Ha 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 ben buradan kaçamam, ben buradan kaçamam.
Hay var, hay var, hay var.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hive'ı uzaklaştırayım mı?
Ha, ben...
Aa selam.
Tamam selam.
Ne orada?
Buluştuk.
Yani düz gidersek çıkar ya.
Şimdi ben
Zaten bu, buradan düz gidince değil mi?
Bence sağa doğru.
Bence bu bu.
Bence sağa doğru.
Bu, bu yön. Bence beni takip edin. D var.
Bekle bekle.
ben biraz hızlı gideyim de dur. Ha dur, burasıysa burayı biliyorum. Burasıysa buradan gideceğiz. Bakayım. Ha tamam, burası burası. Gel. Neredesiniz? Ha, görmüşsünüz zaten.
Sağdan.
Ne yapayım?
Şimdi bu, bu otuz bir bütün oyun boyunca burada mı kalacak abi?
<laughs>
Rahatsız mı oldun?
Geliyor, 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 geliyor.
Ar- arkadaş arkadaş kapıya geliyor, haberiniz olsun.
Kaç oldu gemi? iki yüz otuz beş.
iki yüz otuz dokuz.
Kaç eşya kaldı içeride?
Tamam bir dahaki. Tamam ya, siktir.
on eşya daha var lan içeride.
Siktir et.
Pire kutusunu almadık. Onu alsak tam der.
Aa doğru.
Bende bir tane boşluk vardı ama.
Yok, ağır eşyaydı o. İki tane de bir tane ağır eşya vardı zaten. Benim almam gerekiyordu.
Geri geldi bu arada ama B C'ye.
<laughs> Ya. Oha, Ç harfi var.
Arkadaşlar, zenci Kürt desem alınır mısınız ya?
<laughs> Emir geldi.
Oğlum seni bir sikerim burada. Bak seni bir sikerim burada. Mikrofonu açıp bir daha söylemek zorunda kaldım.
Ze- zenci Kürt ama o ze- zenci Kürt se- senin zenci olduğunu bilmiyordu. Ee, hazır orbitteyken Emir'i alalım mı? Emir, oyunun yüklü mü senin?
Oyun yüklü de modlar yüklü değil bende.
Tamam. Hem, e, emin misin Demir?
Bunun mikrofonu çok güzel. Ben bunu sikerim bak.
<laughs>
Demir bir E S M R M S M R yapsana abi. İşimiz var iki dakika.
Dur bir otuz otuz saniye şu Emir'e modları kurdurabilir miyiz ya? Emir.
Ben
Nerede o lan?
Ha, ekran paylaş şimdi.